Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gedik'in piliç bonfilesini yani çıtır tavuğunu deneyeceğiz. BİM'de satışa sunulmuş altmış dokuz doksana yani yetmiş T L diyebilirsiniz. İçini göstereyim şu şekilde. Tavuk parçaları daha önce bir defa almış pişirmiştim hafta içi. Bugün de Çınar tekrar istediği için ve çalıştığımız için pratik olacağını düşündüğümden aldım. Hazırlanışı normal e, çıtır tavuk yapar gibi kızgın yağda kızartıyorsunuz. Ben bunları kızartacağım ve şöyle soslar aldım. Chipotle, hamburger sos ve bizim evin vazgeçilmezi barbekü sos. Bunlarla beraber deneyeceğiz. Şimdi ben piliçlerimi kızartmaya gidiyorum. Ondan sonra sizlerleyim. Sizler de bu arada kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi hep beraber yemeğimizi hazırlayalım. Önce barbekü sosumuzu döküyoruz. Şöyle, bu zaten evde vardı, hali hazırda açık. Daha sonra chipotle'yi döküyoruz. Bunun tadı birazcık çiğ köfteye benziyor. Yani çiğ köfte sosuna benziyor. Yani ben ona benzetiyorum. Başka bir şeye benzeten var mı bilmiyorum. Şöyle. Hamburger sosunu ilk defa sizinle deneyeceğiz. Daha önce ben bunu hiç almadım. İçinde salatalık turşusu varmış. Şu şekilde dökelim. Çınar'la tadım testi yapacağız birazdan. Soslarımız hazır. Tavuğumuzun bir kısmı pişti. Şimdi onunla beraber tadım testine geçebiliriz. Evet, şimdi tadım testine geçiyoruz. Tavuklar pişti. Şöyle bir ayırsana Çınar, tavuğun içini görsünler.
Hangisini dedi? Şuraya geçelim.
Aha.
Hmm, ah elim yandı.
Sıcak mıymış?
Hı hı.
Ver bana yarısını.
Ah.
Şöyle tut, çek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet sıcak ve içi şey, bildiğiniz piliç yani.
Ah.
Tavuk parçası. Hamur gibi değil.
Anne hamburger.
Gerçekten çok sıcak, sen bunu yiyemezsin. Şöyle göstereyim, bildiğiniz piliç. Ben hamburger sosuna banıyorum. Diğerlerini biliyorum çünkü.
Ben buna, ben buna.
Hmm.
Tamam yiyorum.
Bence bu da başarılı bir sos.
Ah.
<laughs> Yandı. Hamburger sosunu dene.
Şu. Ver.
Duman çıkıyor Çınar, nasıl yiyorsun? Gerçekten duman çıkıyor. Hadi bir de hamburger sosunu dene bakalım.
Bakalım hamburger sosunu beğenecek mi? Sosların dokuları.
Hı hı.
Bir çiğne ya sen de yalancı influencerlar gibi. Ağzına koyar koymaz. Hmm. Nasılmış? Güzel mi?
Evet. İlk başlarda biraz tadı barbeküye benziyor.
Barbeküye mi benziyor?
Ha?
Hmm. Evet arkadaşlar, bir de sizinle beraber chipotle ve barbeküyü deneyeceğim. İkisini karıştıracağım şöyle. Chipotle ve barbekü. Deniyorum Çınar. Al, al annem.
Ben. Hı. Nasıl? Anne yaklaştı be.
<laughs> Sosların tanesi on yedi buçuk lira. Chipotle ve hamburger sosu kutuların içinde az çıkıyormuş. Öyle demişlerdi. Ama denk gelirse denenebilir mi? Denenebilir. Ben e, tavuğun yanına pilav ve salata yapıyorum. Bir öğünümüzü geçiştirmiş oluyoruz. Çok sık olmamak şartıyla böyle dışarıdan e, özellikle eve geç geldiğimiz zamanlarda hazır yiyecekleri alıp pişirebiliyoruz. Çalışan anneler olarak. Soslar da güzelmiş. Benden tam puan aldı. Senden kaç puan aldı?
elli bin.
elli bin mi? Öyle puan mı olur be? <laughs> Kanalımıza abone olmayı
Anne kaç biliyor musun? on numara beş yıldız.
on numara beş yıldız. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hadi goodbye.
Çınar gömmeye devam.